Evet, Rusya'daki son sıcak gelişmeleri bu şekilde özetledikten sonra gelin bir uzmana, bizzat yerinde bu konuları takip eden bir öğretim üyesine dönelim. Moskova Uluslararası İlişkiler Enstitüsü öğretim üyesi Doçent Doktor Sayın İkbal Dürre ile konuşacağız. K R T Akşam Haberleri'nin konuğu olarak. İkbal Bey, iyi akşamlar efendim, merhaba.
İyi akşamlar.
Şimdi Navalny'nin e, tutuklanması e, sonrasında, daha doğrusu ülkeye girişinden itibaren çok yaygın protesto gösterileri yapıldı. İsterseniz önce bu gösterilerden e, söz edelim. Navalny ne kadar geniş bir muhalif kitleyi temsil ediyor?
Ee, sadece gösterilerden hareket ederek Navalny'nin e, temsil ettiği kitle hakkında bir görüş yürütmek bence doğru olmaz. Çünkü sokağa çıkmayanların dışında da evinde oturanların da büyük bir kısmı e, Navalny'yi destekliyor. Ama ne kadar insan bunu dışarıda protesto gösterilerine katılarak e, e, beyan ediyor derseniz, bundan iki hafta evvelki gösterilerdeki rakamı on binlerle ifade edebiliriz. Yani otuz kırk bin arasında Moskova'da bahsediyorum, gösterici sokağa çıkmıştı. Ama bu geçen pazar günü olan da sayı daha düştü. Bunun da nedeni güvenlik güçlerinin önlemlerini daha fazla arttırması. Ee, onun dışında bu gösterilere daha çok gençler de katılıyor. Bu gençler üzerinde aileleri ve öğretmenleri aracılığıyla bir nevi baskı oluşturulması diyebiliriz. Daha doğrusu tedbir mahiyetinde. Bu yüzden bu e, ikinci gösteri daha azdı. Ama dediğim gibi yani sokaktaki e, insan sayısının binlerce olması Navalny'yi e, o kadar insan destekliyor diye e, anlamına gelmiyor. Bana sorarsanız şu anda bir seçim olsa, yani teorik olarak Putin'den sonra ikinci e, büyük oyu alacak olan lider Navalny'dir. Yani halk arasında bir sempatiyle karşılandığını ben e, tespit edebiliyorum etrafımdan da, her ne kadar çoğu insan bunu açıkça e, söylemese de. Bunda bir etken de şu, e, Almanya'ya gitmeden evvelki Navalny ve Almanya'dan döndükten sonraki Navalny arasında çok ciddi fark var. Döndükten sonra Navalny daha güçlendi. Neden derseniz, daha evvelki söylemlerinde, ki bu söylemleri on yıldır devam ediyordu, Navalny hiçbir zaman Putin'i direkt hedef almamıştı. Evet yolsuzluklar var, evet hukuksuzluklar var ama bunu yapanlar başkaları ve isim de veriyordu ama Putin demiyordu. E, ve halkta da şöyle bir e, kesim vardı. Diyorlardı ki bu kesim, evet bunlar doğru ama bunlarla da mücadele eden bir Putin var. Ama Almanya dönüşünden sonra, yani zehirlenme olayından sonra Putin'i direkt hedef almaya başladıktan sonra ve bu konuda kendince bazı deliller de ortaya sürdükten sonra işte bu kesim, yani daha evvel diğer eleştirdiklerine Navalny'nin okey deyip Putin'e temkinli olan kesim Navalny'den tarafa geçmeye başladı ve Navalny e, taraftar sayısını artırdı. Dolayısıyla belki fiziki olarak tutuklu ama politik, siyasi potansiyel olarak daha güçlü bir e, Navalny var bugün e, Rusya'da.
Peki Sayın Dürre, şimdi bilmeyenler için Navalny'nin nerede durduğunu, nasıl bir siyasi e, akımın ya da siyasi e, ideolojinin temsilcisi olduğunu da belki biraz hatırlatmak lazım. Yani bir partinin liderinden mi söz ediyoruz? Ne tür bir e, siyasi hareketten söz ediyoruz? Belki bizim bildiğimiz sağ sol liberal kalıplara e, belki e, referansla tarif edebilirsiniz. Kimdir Navalny?
Yani Rusya'da herkes solcu. <laughs> Sokağa çıkıp devrimcilik yapmak istiyor. Navalny de bu yönüyle solcu. Yani iktidara karşı geliyor, bu yönüyle solcu. Ama Kremlin açısından bir liberal, e, Rusya düşmanı. Navalny politik sahneye e, aktif olarak e, iki bin on üç yılında Moskova Belediye Başkanlığı'na aday olduğu sırada adından e, çok söz ettirmeye başlamıştı. E, daha evvel de yapıyordu tabii e, muhalif e, bir takım e, e, eylemler ama iki bin on üç yılında e, Moskova Belediye Başkanlığı seçimlerinde yaklaşık yüzde yirmi sekiz oy aldı. E, Dolayısıyla o zamandan beri şu anki iktidara muhalif bir lider. E, Kendisini sağ ya da sol olarak nitelendirmiyor ama şöyle bir e, özelliği var Navalny hareketinin. Biliyorsunuz benzer protesto e, gösterileri Hollanda'da oluyor, Amerika'da da oluyor, değişik Avrupa ülkelerinde de. Ama orada protestocular memnun olmadıkları bazı konuları, hükümetin e, bazı e, yürüttüğü politikaları eleştirerek, bazı şeylerin değişmesini eleştirerek e, protestoya çıkıyorlar. Ama Navalny bu konuda farklı. Navalny diyor ki tümden bu sistem değişmeli. Yani herhangi hükümetin herhangi bir politikasını eleştirmiyor. Diyor ki bu sistem değişmeli ve Putin artık gitmeli. O yönüyle o her ne kadar kendisini e, bir e, e, sağ ya da sol olarak değerlendirmese de hareketin özü olarak belki solcu diyebiliriz. Ama diğer taraftan da milliyetçi bir yapısı var Navalny'nin. Dolayısıyla Onu destekleyen kitle daha çok Rus ağırlıklı ama bir de gençler ve eğitimli gençler. Dolayısıyla Navalny kendi e, tanımlamasına göre bir halk hareketi, içeriden gelen bir halk hareketi, Rusya'nın daha iyi yaşaması, yolsuzlukların olmadığı bir Rusya e, beklentisiyle insanları sokağa gerektiğinde çağıran bir lider.
Evet.
Kendini bir yere konumlamıyor sağ ya da sol olarak.
Evet. Şimdi Sayın Dürre, tabii iki soru akla geliyor bu anlattıklarınızdan. Bir tanesi Sayın Navalny'nin işte sistem tümden değişmeli talebi e, nasıl gerçekleşebilir? Şimdi e, bir anayasal değişiklikten ya da rejimin değişikliğinden söz ediyor olsa gerek ama biz biliyoruz ki Vladimir Putin rejimini oldukça sağlam bir temele oturtmak üzere e, önemli anayasal değişiklikler e, gerçekleştirdi ülkede ve öyle şu anda bizim buradan görebildiğimiz tarafı e, kadarıyla da öyle çok fazla sistemi sarsabilmek mümkün değil. Bunu parlamenter bir çerçevede nasıl gerçekleştirebileceğine inanıyor ve esas olarak az önce sizin de altını çizdiğiniz gibi sokağa mı güveniyor?
E, şu ana kadar e, hareketleri sokağa güvendiğini gösteriyor. Çünkü başka şansı da yok. Bir kere siyasi yasaklı bir lider. Yani siyaset yapması yasak. E, ikincisi de zaten bir kelimenin tam anlamıyla devrim yapması böyle bir şey de reel değil. Zaten öyle bir hedefi de yok. Yaptığı bu yapacak olduğu e, sokak gösterileriyle e, iktidar üzerinde bir baskı unsuru yaratmaya ve bu, bu e, baskıyı daha ileriki dönemlerde Batı'nın belki e, bazı ülkelerinin, belki bazı kurumlarının da desteğiyle devam ettirmeye çalışıyor gibi ve bu yönüyle de belki bir Yeltsin, e, belki bir Gorbaçov dönemindeki algıyı Batı'da oluşturarak, yani o rüzgarı da alarak e, siyasi e, amaçlarını realize etmeye, gerçekleştirmeye çalıştığı izlenimi veriyor. Zaten dediğim gibi başka şansı da yok. Ama e, burada çok önemli bir e, husus var. O da şu, e, şu bundan sonraki süreçte biz şimdi hep Navalny ne yapacak, ne edecek derken buna karşılık Kremlin'in ne yapacağına dair de bence bazı öngörülerde bulunursak Navalny'yi daha güzel analiz etmiş olabiliriz. Şu anda
Evet hocam, bu bunu anlatmaya başlamadan evvel bir şey daha sorayım. Son olarak onunla birlikte toplayalım. Şimdi bu tür muhalif hareketler ya da muhalif çıkışlar e, So, Rusya gibi, dilim hep <laughs> Sovyetler Birliği'ne gidiyor, kusura bakmayın. Rusya gibi rejimlerin Batı ile ilişkilerinde de önemli bir faktör haline gelir. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde de yeni bir başkanın iktidara geldiğini, yeni bir anlayışın, yeni bir rejimin hakim olmaya başlayacağını, rejim lafı belki biraz ileri oldu ama yeni bir anlayışın hakim olacağını düşünürsek bu son çıkış, Navalny olayı Amerika ile Batı ile ilişkilerini nasıl etkileyebilir Putin rejiminin?
Hiç kuşkusuz çok önemli bir nokta. Zaten Navalny'nin Rusya'ya dönüş tarihi de e, bu dediğiniz e, gerçekliği doğrular mahiyette. Çünkü tam A B D'deki seçimler bittiği zaman ve e, Almanya'da da artık yeni liderin ilan edildiği zaman da geldi ki bu ülkelerde gündeme tam oturabilirsin, oturabilsin. Dolayısıyla bundan sonra gelişecek olan yeni liderler döneminde Rusya ile gelişecek olan Avrupa, Amerika ve Rusya ilişkilerinde Navalny'nin gündemde olacağı ve Batı'nın elinde Rusya'ya karşı bir koz olarak kullanılacağı bir gerçek. Ama şu da var ki e, biz gerçekçi ve realist olaya baktığımızda Batı ve e, Avrupa ve A B D'nin Rusya ile olan ilişkilerini gelip Navalny'ye endekslemek de biraz e, basit olur. Mesela bugün Avusturya Dışişleri Bakanı, evet Navalny'ye haksızlık yapılıyor ama bizim ilişkilerimiz, karşılıklı çıkarımız, e, Kuzey Akım projesi filan bütün e, bu e, şeyler Navalny'nin daha üzerindedir ve devam etmelidir dedi.
Yani tek bir konuya endekslemekten de e, yana tavır almayacak gibi Batı alemi.
Dolayısıyla evet, ama her halükarda e, bir denge unsuru, bir e, araç olarak gündemde kalacak ve e, Kremlin'i zorlayan bir e, unsur olarak gündemde kalacak.
Peki.
Navalny Batı'nın elinde ciddi bir koz.
Peki. Doçent Doktor Sayın İkbal Dürre, çok teşekkürler efendim yayınımıza katıldığınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.